Bakım evine hoş geldiniz.
Bakım evi mi?
Sakın bulaşma bu işe.
Peki anne. Anne! Anne ne oldu?
Telefona bakıyordu.
Hadi aç gözlerini anne.
İnsanların mutlu olması neden bu kadar rahatsız ediyor sizi?
Sen böyle mi mutlu ediyorsun torunumu?
Gelin dizimizin gelecek bölümünde neler olacak? Metin her gün konaktakileri sıkıştırmaya devam edecektir. Metin'in şirketin başına geçme isteği Cihan dışında herkesi panikletecek. Metin'i dinmek bilmeyen öfkesi Cihan'ı telaşlandırsa da Cihan Metin'in hiçbir isteğini geri çevirmeyecektir. Beyza ve Nusret paralarını alamadıkları için daha öfkeli hale gelecekler. Özellikle Beyza iyice kontrolden çıkacak ve psikopatlığı hastalık derecesine varacaktır. Cihan ve Hançer ise ilk defa bu kadar mutludurlar. En kısa zamanda Cihan ve Hançer yeniden evlilik yapacaklar. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Gelin dizimiz hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak için analiz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.